Sevgili e, seyircilerimiz, e, tek tek on iki burcu yorumlarken siz de bize yazmak isterseniz Instagram adresimiz nur viral. E, hemen sosyal medya hesaplarımızdan bize anında ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz zaten. Sevgili Ebru bizi izliyor. Ebru Baydemir Koç burcunda. Ebru'cum öpüyoruz seni yanaklarından. Sevgili Ebru Baydemir ve bütün koçlar için gelsin bakalım tablomuz. Bu hafta neler yaşayacaksınız sevgili koçlar, bir görelim. Şimdi tablo geliyor ekrana. Evet, aşkta kaybediyorsunuz. Az önce de söylediğimiz gibi sevgili koç bu hafta gerçekten duygusal anlamda zor bir haftaya başlıyor.
Şimdi duygusal gerimli, gerilimlere izin vermeyin diye e, başlamak istiyorum. E, Koç burcu yapısal olarak tez canlı olduğu için aceleci hareket etmesi nedeniyle ilişkisi olanlar, birlikteliği olanlar, süregelen bir evlilik düzenine ve beraberliğe sahip olanlar ciddi anlamda duygusal gerilimli, duygusal gerilimler yaşayabilirler ve bu gerilimli durumları da tarza ve tavra dönüştürebilirler.
Hı hı.
O zaman sakinmiş gibi görünen, içsel gerilimli olan beraberliklerin tartışmaya, büyük kaoslara dönmesine neden olurlar. Şimdi bir yıldız, beş yıldız da olabilir, dört yıldız da olabilir. Tarzımızı, tavrımızı, duygumuzu bir Koç burcu olarak bu hafta dengelersek, çünkü hafta sonu yaşadığımız mavi dolunay birçoğumuzun tarzında ve davranışında hırslı ve gerilimli düşünceler, duygular içerisinde olmamıza neden oldu. Ama biz, astroloji bize başına şu gelecek, bu gelecekten ziyade bunların bunların olma olasılığı var. Düşünceni bu yönde değerlendirirsen, tarzın ve tavrında bu olursa o zaman o bir yıldızı beş yıldız yapabilirsin. Çünkü hayat düşünmek, bakmak, konuşmak, ifade etmekten ibaret. Nasıl bakarsak öyle görürüz, gördüğümüzü öyle ifade ederiz. Dolayısıyla benim koçlara aşk hayatlarında yapmamaları gerekenleri sayacağım. Bir, duygusal hırslar yapmasınlar. İki, duygusal gerilimlere izin vermesinler. Üç, geçmişten bugüne yaşanmış olumsuzlukları gündem konusu haline getirmesinler. Bunları yapmadıkları takdirde ilişkilerinin dengesini, ilişkilerinin düzenini tamamen koruma altına alacaklar. Dolayısıyla da ayrılıklara ve kopmalara neden olmayacaklar. Daha iyi bir e, kariyer fırsatı yakalayabilirler. Kalbi boş olanlar üç Kasım'da e, Akrep Burcu'nda gerilemeye başlayıp Şimdi Terazi burcunda gerilemesini tamamlayacak. Merkür'ün gerilemesini tamamlamasıyla birlikte özellikle gezegen kombinasyonlarını da değerlendirdiğimiz takdirde Merkür zaten gerilemesini tamamlıyor. Dolayısıyla e, bu hafta e, bugün itibariyle zaten sabah saatleri önemli işlerini halletmek için e, yeni kararları harekete geçirmek için uygun değil ama ayın dördüyle birlikte sevgili koçlar önemli işlerinizi sonuçlandırmak için dört Kasım itibariyle tam anlamıyla dengeleniyorsunuz ki salı günü, yani yarın Mars günü iletişim gezegeni Merkür düzelmeye başlıyor. Tam düzelmesi akşam saat yirmi kırk dokuzu bulacak. Dolayısıyla yarın akşam yirmi kırk dokuza kadar işinizle, kariyerinizle, iletişiminizle ilgili ani kararlar alıp vermemeye özen gösterin. Hatta daha iyi bir kariyer fırsatı yakalamanız olası ve mümkün. Bir koç bireyi olarak iş hayatınızla ilgili düşünceleriniz, duygularınız, planlarınız hususunda haftanın ilk yarısında da Ay İkizler Burcu'nda seyahat ederken sizin kısa yolculuklara çıkma olasılığınız olabilir. Uzun zamandan beri geri hareketini sürdüren Merkür yarın itibariyle düz yola devam edecek. Dolayısıyla iş ilişkilerinizde, iletişimlerinizle zorlandığınız, kendinizi ifade edemediğiniz maddi ve manevi konularınızda hırslarınız ön plana çıkacak. Hırslarınızı maddi konularda ön planda tutmadığınız takdirde iş değiştirmek isteyen ayın dördünden itibaren işini değiştirebilir. Bir koç burcu olarak kariyerinde yükselmek isteyen kariyerinde yükselme imkanı yakalayabilir. Hatta hayalmiş gibi görünen, değerlendirilen iş imkanlarında dengelenme, toparlanma, yücelme ve yükselme konularını da dört Kasım itibariyle yaşayabilir.
Süper.
Ama on beş Kasım'a kadar tekrar sayıyorum. Maddi konularda hırslı davranışlardan uzak kalsınlar. Geçmişe ait konuları gündem konusu yapmasınlar.
Hı hı.
Duygusal gerilimlerden de hayatlarını tamamen soyutlayıp uzaklaştırsınlar. Uzun yolculuklara çıkmak isteyenler ve uzun bir süredir ertelenen seyahatlerini çarşamba günü itifa, itibariyle çıkabilirler. Aynı zamanda bu hafta beklentiler, vergi, ödemeler ve faturalarla alakalı aksaklık yaşamış bir koç burcu şu anda bizi izliyorsa, e, borçlarımı nasıl ödeyeceğim çelişkisi ve zorluğu yaşıyorsa muazzam yeni düzen, düzenlemelere kendi çabalarıyla sahip olabilirler.
Süper.
Perşembe ve Cuma günü yük ve gerilim olan, epeydir onların hayatında sorun olan yüklerden de arınacaklar ve rahatlayacaklar.
Hadi inşallah.
Sağlık ve sıhhatleri bu hafta duygusal gerilime izin vermedikleri takdirde psikolojik anlamda çok güçlü olacak. Ama duygusal gerilimlere izin verirlerse sıhhatli ve sağlıklı bedenlerini ruh sağlıklarının etkilenmesi nedeniyle kendilerini bitkin, halsiz ve yorgun hissedebilirler. Peki o zaman sağlıklı bir hafta yaşayabilmek için ne yapmaları gerekiyor? Duygusal modlarını yükseltmeleri gerekiyor. Enerjilerini düşürmemek için de duygusal gerilimlerden uzaklaşmaları gerekiyor. Duygusallık sadece evlilikte mi geçerli? Hayır. Duygusallık sadece flörtte mi geçerli? Hayır. Arkadaşlıklarımızla da duygusal iletişimler ve bağlar kurabiliyoruz. O zaman da ne yapmamız gerekiyor? Her konuşulanın etkisinde, tesirinde kalmamaya özen göstermemiz gerekiyor ve benim koçlara özellikle ve özellikle bu hafta aile büyükleriyle olan ilişkilerinde de mümkün olduğunca uzlaşmacı, uzlaşmalı, dinleyen, anlayan, anlatılandan feyiz alan bir duruş sergiledikleri takdirde aile büyükleriyle ilişkilerinde daha çok güçlenmesine neden olacaklar.
İnşallah.
Ama aile büyüklerinden nasihat aldıkları takdirde e, ben yapacağımı yaparım, bildiğim yoldan giderim gibi davranış sergiledikleri zaman o zaman aile büyükleriyle ilişkilerinde muazzam derecede kaos ve belirsizlik yaşayabilirler. Yani evet, insan şanssızlıklar yaşayabilir, geçirebilir ama bazen bizim görmediğimizi bizim çevremizdeki büyüklerimiz görebilir. O yüzden iyi bir gözlemci olan büyüklerimizin bize sunduğu nasihatleri de e, geri planda tutmak yerine ön planda tutup değerlendirmekte fayda var.
Doğru.
Bu hafta koçlara spotum, duygusal gerim, gerilimlere yaşamınızda izin vermeyin efendim.
Evet, duygusal gerilimlere izin verme sevgili Koç.
Vermeyin.
Bu haftaki spotun buydu.